Sigara içilmez levhalarımız. Çünkü otelimiz mevcut. Şu an Mudanya'nın nezih bir mahallesi olan Şükrü Çavuş Mahallesi, çok ünlü, Mudanya kadar ünlü olan İğneci Aralığı'dan bahsetmekteyim. Bu otel çıkmaz aralıkta olmasına rağmen Özbutik Otel Antik Kent Mirilya çıkmaz sokakta olmasına avantajları bir kere karbondioksit ve egzoz gazı yok. Otelimiz ahşaptan yapılmıştır. Depreme dayanıklıdır. Her türlü lüks güvencesi deprem yönetmeliğine göre 10 şiddetinde Mudanya'da olacak olan depremin 10 şiddetinde depreme dayanıklı olarak mühendislik hesaplarıyla belgelidir. Otelimizin otoparkı mevcuttur. 10 tane otoparkı mevcuttur. Ve otelimizde kalan misafirler bir nevi ahşap olduğundan dolayı enerjisini boşaltıyor. Vücut enerjisini boşalttığı gibi sağlık sıhhate kavuşmuş oluyor. Ve otel girişimiz iki tane kapıdan mevcut. Fakat biz bu kapıdan girişimizi yapıyoruz. Resepsiyon kısmı. Otelimiz dediğimiz gibi ahşap, tamamen doğal olarak yapılmıştır. Resepsiyon kısmında güzel bir söz var. Gelişiniz güle güle, gidişiniz güle güle, her işiniz güle güle diye başlayan maske kullan diyor ve ahşaptan gerekli önlemler, yangın söndürücü ve çiçek bahçemiz. Otelimiz kışın serin, yazın doğal olarak, kışın sıcak, yazın da doğal olarak serindir. Buna takviye olarak klimalar ve kalorifer kombi sistemi mevcuttur. Otelimizin ilk önce üst katından başlamak istiyorum. Şu an Yüce Atatürk'ün resmi karşıladı bizi öncelikle.